Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Sünger Bob'un kendini yetenekli, sanatçı ve müzisyen olarak gören, aynı zamanda kibirli ve karamsar olan ahtapot arkadaşını çizeceğiz. Çizimimize ilk önce elips çizerek başlıyoruz. Ardından elipsimizi ortalayarak bir kare çiziyoruz. Karemizin yarısı elipsin içinde, yarısı dışında olmasına dikkat edelim. Çizdiğimiz karenin alt tarafına bir dikdörtgen çiziyoruz. Dikdörtgenin yarısını karenin içine, diğer yarısını da karenin altına gelecek şekilde çiziyoruz. Şimdi sırada burnu var. Burnunu elipsimizin altına çizeceğiz. Görselde de görmüş olduğunuz gibi karenin yarısından başlayıp dikdörtgeni geçene kadar çiziyoruz. Bir sonraki adımda kafamızın karışmaması için gereksiz çizgileri siliyoruz. Ben silme işlemini en son yaptığım için silmeyeceğim. Dileyen arkadaşlarımız benim gibi de yapabilir. Önceden çizmiş olduğumuz dikdörtgenin içine dudak çiziyoruz. Dudağı burnunun arkasına çizmeye özen gösterelim. Şimdi ise sırada gözleri var. Gözlerini burnunun hemen üstüne, hatta çizgileri birbirine değecek şekilde çiziyoruz. Ardından göz kapaklarını da çiziyoruz. Bir sonraki aşamada göz bebeklerini çiziyoruz. Göz bebekleri kare olacak şekilde çiziyoruz. Yüz hattının tam oturması için kaşlarını da çiziyoruz. Sol gözünün üstüne eğik bir çizgi çiziyoruz. Diğer gözüne de iki birbirine yakın olacak şekilde eğik çizgi çiziyoruz. Kafasının benekli görünmesi için noktalar çiziyoruz. Artık taslağımız bittiğine göre tükenmez kalemle üzerinden geçebiliriz. Sonrasında gereksiz çizgilerimizi silebiliriz. Sonrasında karakterimizin renklerine uygun boyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.